Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Vazgeçilmez oyuncusu oldu Diagne. Atıyor da ayrıca. Değil mi? Çok seversin.
Ya Diagne'yle kişisel bir problemim yok.
<laughs> Ya kişisel problemim var demedim ben.
Kişisel bir problemim yok.
<laughs>
Profesyonel olarak yaptığı hatalardan bahsediyorduk burada. Oynayamamasından bahsediyorduk. Son haftalarda da iyi oynuyor, ne diyelim.
Falcao için ne diyorsun peki?
Falcao şey ya, 5 milyon avroyu alıp da maçları en güzel yerden izliyor.
Değil mi? Üste para alıp diyorsun.
İsterdim yani öyle olmak. Tabii canım, 5 milyon avro alıyorsun ya. Düşün.
Yerinde olmayı istediğim.
Ya bizim değil, bayağı böyle bir ekipçe falan toplansak hayatımız boyunca kazanamayacağımız parayı bir sezonda kazanıyor. Bir de en güzel yerden maç izliyor.
Zaten adım adım da ayrılığa gittiğine dair haber var Fanatik gazetesinde. Amerika Birleşik Devletleri kulüplerinden Inter Miami ile transfer görüşmesi yaptığı öne sürülen ve haftalardır sarı kırmızılı formadan uzak kalan Falcao, Galatasaray'la sözleşme yenileyecek misin sorusuna ne olacağını bilmiyorum cevabını verdi. 34 yaşındaki yıldız artık seyahat etmek istemediğini, bu nedenle ileride teknik direktör olmayacağını da sözlerine ekledi. İmparator farkı. Terim milli arada yaşanan krizi başarıyla bertaraf etti. Kayseri maçı öncesi sarı kırmızılı ekip 8 eksik verse de tecrübeli çalıştırıcı yedek oyuncularla harikalar yarattı. Bu dönemde Emre Taşdemir, Oğulcan ve Diagne parlarken Galatasaray zirveye ortak oldu. Yaş ortalaması 25.18'e gerilemiş durumda sarı kırmızılılarda. Diagne'den Fatih Terim paylaşımı gelmiş. 82 bin beğeni almış ayrıca. Çok normal. Yani bu kadar beğeni alması ve Fatih Terim'le paylaşması, Fatih Terim paylaşımı yapması zaten en doğru paylaşım yapmış. Beğeni garanti. Sen hiç hesap ediyor musun öyle paylaşım yaparken? Ya şu çok beğenilir falan.
Yok. Ben sosyal medya kullanmakta o konuda hiç başarılı değilim.
Al benden de o kadar.
Hiç. Ya bazıları mesela çok oynar, şey yapar, fotoğraflarla yani ay hiç öyle bir şeyim yok.
Dün bir evet, filtreler falan. Ama çok doğru paylaşımda bulunmuş.
O başka bir şey ama o başka bir uzmanlık alanı o sosyal medya.
Falcao artık dönse de oynaması zor. Bakın son dönemde Ali Naci Küçük imzalı çok dikkat çekici haberler geliyor Hürriyet gazetesinde. Hatırlayacaksınız, Onyekuru gelmez şeklinde bir haber aktarmıştı bize Hürriyet gazetesinde yine. Bu defa da Falcao dönse de oynamayacak. Doktorların 2-3 haftada iyileşir dediği Kolombiyalı santrfor 45 gündür bir tek antrenmana dahi çıkmazken yerine forma giyen Diagne attığı gollerle 11'deki yerini garantiledi deniyor. Falcao neden sahalara dönemiyor? Benzer sakatlık yaşayan Marcao sadece bir haftada yetişip forma giyerken Kolombiyalı neden hala tribünde? Bu soruları da sormuş Ali Naci Küçük yazdığı bu haberde. Tabii Diagne'nin de 3 gol attıktan sonra işlerin değiştiği de ayrıca aktarılmış. Peki sonrasında ne olacak? Ocak ayı bekleniyor.
Yeni bir dalga olacağı ifade ediliyor. Sabah gazetesinde Uğur Çem imzalı habere göre yeni nesil aslanlar sahada hakimiyeti ele alırken Cimbom devre arasında başta Falcao olmak üzere yaşlı ve verimsiz isimleri elden çıkarıp geçmişe değil geleceğe yatırım yapacak denilmiş.
İlk baskı programındaki Galatasaray yorumları buraya kadardı. Biraz da bugüne ait gazetelere bakalım. Yeni dalga Ocak'ta başlıyor. Galatasaray'da 4 ayrılık, 2 de yeni transfer. Süper Lig'i şampiyon olarak tamamlamak isteyen Cimbom ara transfer çalışmalarını da hızlı sürdürüyor. Yeni nesil aslanlar sahada hakimiyeti ele alırken Galatasaray'da gözler Ocak ayındaki devre arası transfer dönemine çevrildi. Fatih Terim'in raporuna göre hareket eden ve kadroda bazı değişiklikler yaşamaya hazırlanan Sarı Kırmızılar'da 4 isimle yolların ayrılmasına da karar verildi. Öte yandan Cimbom 2 yıldıza da imza attıracak. Sarı Kırmızılı takımda değişim rüzgarları esmeye devam edecek. Genç ve yerli futbolcuların ilk 11'e girmesi ve kendilerini ispatlaması herkesin yüzünü güldürdü. Teknik direktör Fatih Terim'in Hatayspor maçından sonra sürprizlerimiz devam edecek. Yeni bir nesil, yeni bir jenerasyon yaratmaya çalışıyoruz açıklamasının ardından devre arası transfer planları da netleşti. İlk etapta Falcao satılacak. Sabahın haberine göre Galatasaray'da yönetim ilk etapta toplam 7 milyon euro maliyeti bulunan ve hiç verim alınamayan Falcao'yu satacak. Kolombiyalı yıldıza ABD takımların ilgisi bulunuyor. Galatasaray'a geldiği günden bu yana toplam 29 maçı çıkan Falcao, sarı kırmızılı takımda 26 karşılaşmayı sakatlıkları nedeniyle kaçırdı. Babel ve Belhanda yolcu. Aslan'da Falcao, Luyindama haricinde iki ayrılığın daha yaşanması bekleniyor. Sarı Kırmızılar Ryan Babel ve Younes Belhanda'ya iyi bir teklif gelmesi halinde veda edecek. Ali Akman ve Berat Özdemir liste başı. Aslan'ın yerli hedefinde Bursaspor'un 18 yaşındaki yükselen yıldızı Ali Akman ile Gençler Birliği'nin 22 yaşındaki orta sahası Berat Özdemir bulunurken yabancı sürprizlerin de olacağı vurgulandı. Bu iki isim yani Ali Akman ve Berat Özdemir harika topçular. Berat Özdemir için bazı gazeteler yeni Felipe Melo bile diyor. Galatasaray'da Fatih Terim farkı yaşanan krizi bertaraf etti. Milli arada as oyuncularını kaybeden ve taraftarlarını korkutan Galatasaray bu süreçten güçlenerek çıktı. Cimbom'da Arda Turan, Ryan Babel, Omar, Okan Kocuk ve Younes Belhanda Covid-19'a yakalandı. Ayrıca Luyindama Etivo milli takımda sakatlandı. Bu büyük bir tedirginlik oluştursa da Fatih Terim'in kadrosuna güveni tamdı ve bir eksik olan bölgelere yedek oyuncuları monte etti. Kayseri karşısında alınan beraberliği ve yükselen eleştirilere karşılık geri adım da atmadı. Rize Spor karşısında sakatlara eklenen Saracchi, Emre Taşdemir değişikliği dışında oynama yapmadı. O kadro Karadeniz ekibine deplasmanda tam 4 gol atarken ardından da Hatay'ı Türk Telekom'da 3-0'la geçti.
Bu süreçte Emre Taşdemir ile birlikte Oğulcan ve Mbaye Diagne yüksek performansıyla dikkatleri üzerine çekti. Tabi Taylan, Marcao, Feghouli, Emre Kılınç gibi isimleri de unutmamak gerekiyor. Tüm oyuncuların hazır tutmaya başaran ve bu meyvelerini de toplayan Terim son 6 maçta 5 galibiyet, 1 beraberlikle takımı da yeniden yarışa dahil etmeyi başardı. Galatasaray'da da büyük değişim. Takım gençleşiyor. Galatasaray bu sezon gençleşmeye devam ediyor. Geçen sezon bazı maçlarda yaş ortalaması 33'e kadar yükselen sarı kırmızılı ekip yedek oyuncuların devreye girmesiyle gençleşti. Hatay karşısında 30'un altında 8 isim sahada yer aldı ve yaş ortalaması 26.6'ya düştü. Sonradan oyuna giren 5 oyuncuyla birlikte bu rakam 25.18'e kadar geriledi. Everton Luyindama'dan vazgeçmiyor. İşte Galatasaray'ın istediği rakam. Galatasaray'ın başarılı stoperi Christian Luyindama'ya İngiliz kulüplerin ilgisi bitmiyor. Demokratik Kongolu stoperi kadrosuna katmak için harekete geçen Everton'ın devre arasında sarı kırmızı kulübe cazip bir transfer teklifinde bulunacağı ortaya çıktı. Galatasaray'da geçtiğimiz sezon sergilediği performansla dikkat çeken Luyindama bu sezon yaşadığı şanssız sakatlıklar nedeniyle düzenli forma şansı bulamadı. Ancak Demokratik Kongolu stoper buna rağmen Avrupa devlerinin ilgisini çekmeye devam ediyor. Luyindama için daha önce de Galatasaray'ın kapısını çalan Premier Lig ekibi Everton'ın devre arasında yeniden sarı kırmızılarla masaya oturacağını belirtti. Takvimde yer alan habere göre İngilizler Cimbom'a devre arasında 10 milyon euronun üzerine bir teklifte bulunacak. Milli takımda yaşadığı sakatlıklar sonrası son 3 haftada kadroda olmasına rağmen Fatih Terim'in 11'de şans vermediği 26 yaşındaki stoperin 15 milyon euro civarında teklif gelmesi durumunda satışına sıcak bakıyor. Everton'ın Luyindama için verdiği 10 milyon euro bence yetersiz kalacaktır. Minimum 15 milyon eurodan satmalıyız. Zaten 8 milyon euro bonservis ödedik. Bir de maaş falan derken yine aynı rakama denk gelecek. Çok da fazla bir kar etmiş olmayacağız.